MİT Başkanlığı ile Emniyet Genel Müdürlüğü'nün koordinesinde Hatay Emniyet Müdürlüğü'nce yürütülen çalışmalarda Hatay Reyhanlı'da 11 Mayıs 2023'te meydana gelen saldırının faillerinden olan eylemde kullanılan patlayıcıları Suriye'den yurda aktaran Cengiz Sertel yakalandı. MİT ve Emniyet'in işbirliğiyle gözaltına alınan Sertel, uluslararası düzeyde kırmızı bülten ile aranırken İçişleri Bakanlığı terör arananlar listesi turuncu kategoride yer alıyordu.